Hayırlı sabahlar olsun. Hepiniz hoş geldiniz kızlar. Güne turşuyla <laughs> başlıyoruz. 2 gün durdu dışarıda. Bakın hem rengi de değişti hem de şeylerimiz de sarardı. Değil mi? Limonlar yeşil yeşildi, sararmışlar. Şimdi bunları alacağım. Dolaba buzdolabına atacağım. Buzdolabında durması gerekiyor çünkü kızlar. Buzdolabında dursun. Ondan sonra da yer can. Bugün misafirim gelecek biliyorsunuz. Hani akşama gelecekler gece. Kahvaltımı falan yapayım. Buraları halledeyim. Sonra hamur yaparız beraber. Poğaça yaparız. Peynirli falan. Değil mi? Akşam beraber yaparız. Ama akşam yemeğine çocuklara bilmiyorum ki belki bulgur yaparım bugün de. He. Onlar bulgur falan da yer. Poğaçaları da akşam misafirlere yaparım. Yanına da biraz kavurma yaparım tavada, et böyle kızartırım. Poğaçayla falan yerler, çay may yaparız. Hadi bakalım, sonra görüşürüz. Ay Azat'la yorulduk değil mi Azat? Kızlar aşağı koştuk çacan. Şahin'den paketlerim geldi, sipariş ettiklerim. Böyle birkaç tane gömlek falan sipariş ettim. Bakalım nasıl çıkacaklar. İnşallah güzeldir. Kız hiç doğru söyle üstüme giyecek bir şeyim kalmamış.
Anne, ama gömleğini ben de giyeceğim.
<laughs> Evet. Bir açayım tek tek, ondan sonra size gösteririz neler almışız.
Bak çiçek.
Evet çiçeklerim. Aa, Temu'daki vazon falan da gelmiş.
Anne bu ne ya? Çiçek mi sipariş edin?
Evet dur bakalım, hepsine bakalım Azad'ım dur.
Anne dur bir şey, bir şey bul, bir şey bul, bir şey bul.
Hepsini güzelleştirelim, gösterelim ablalara. Dinozorunu kızlar Şahin'i açtık da ilk defa, gerçekten ilk defa Şahin'den büyük bir hayal kırıklığı. Bütün gömleklerim aşırı derecede iç gösteriyormuş. İç şeyde de öyle görünmüyor. O kadar güzel dökümlü duruyorlardı ki. Dedim ki tamam bu çok güzel durur insanın sırtında böyle şifonlu. Ama aşırı incelermiş hepsi. Hepsi de böyle incecik iç gösteriyor ve rengarenk almıştım ya. Nasıl seviniyordum ki diyordum her gün kendime bir tane giyerim. Hepsi geri gidecek. Hepsi geri gidecek. Şu takım aldım. Diyorum ya ilk defa hayal kırıklığı. Bu nasıl bir kumaş? O kadar berbat duruyor ki bilmiyorum. Mankenlerin üstünde çok güzel duruyor. Şimdiye kadar hep alıyordum. Hep de güzel şeyler gelirdi.
Anne.
Demek ki bu sefer fazla yorumlara bakmadım. Vallahi hepsini geri paketleyeceğiz.
Bunu burada bırakmışsın.
Onu kaybetme. Hepsini geri paketleyeceğim ve geri gidecek. Maalesef. Maalesef. Değil mi Azat? Hepsi incecik çıktı. Hiç giyilmez yani, çok güzel kumaşları. Hani kapalı olduğumuz için bunlar bize göre hiç güzel değil. Ama açık bayanlar giyebiliyorlar. Böyle altına sıfır kol giyip de onlara çok güzel olur. Hani şey çünkü kumaşları güzel bunların. Ama işte ince bana olmuyorlar. Hadi bakalım geri paketleyeyim de yollayayım.
Kızlar bugün şanslı günümdeyim. Ustalar geldi. O alçı yapılacak yerlere alçı yapıyorlar. Sonra da boyayacaklarmış işte. Bu arada Can iş yerinden yeni elbiseler vermişler. 12'ler senede hep veriyorlar. Neyi?
İşte nerede?
Aa, orada poşet, gel şuraya yap masanın üstüne. Bu senin kahvenin içinde şeker var. Bu da benimki, şeker yok. <laughs> Yanında şunu yiyeyim bir tane bari. Şimdi 5 dakika oturak da ustalar gidene kadar ondan sonra mutfağa gideceğim size.
Bir kişi girdilerse onlar çabuk yaparlar, bir kişi girdiler.
Kahve. Ha? O da Azad'ın şeyini yapıyor. Azat, iyi, Azat kaptı.
Çabuk, çabuk tamir ederler.
Aha kuş kaptı. Aha kuş kaptı. Gel bir tane daha getireyim. Kızlar biraz alçıları yaptılar işte bazı kapılara. Hepsininkini de bitirmediler. Şöyle yine her yeri hazırladılar. Yarın gelip devam yapacaklarmış işte. Ben de böyle biraz hazırlandım. Hemen şu üstümü giydim. Can'la bir kısa dışarı çıkıp geleceğiz hemen. Markete uğrayacağız. Ondan sonra gelim hamur yaparız çünkü saat daha bayağı erken. Zamanım çok yani. Biraz da hava almış olurum. Kız bana da iyi gelir. Kaç gündür hiç dışarı çıkmadım.
Ben dedim sana. Sana dedim.
He?
Hani hava alman için senden rahatsızsın ya.
İşte dedin de kafam dönüyordu çok daha. O yüzden istemedim de şimdi biraz geçti.
İşte dönmesi geçerdi dışarı çıksaydı. <laughs> Hava güzeldi. Bazen insan içeride bunalıyor, yaşı dönüyor, ağrıyor. Dışarı çıktı da o oksijen hava bitiriyor her şeyi.
He, doğrudur.
Ama sen yatmayı tercih ettin.
Biraz uzanmam lazım da öyle çıkamazdım.
Koş koş. Bak.
Ya koş.
Şimdi
Hadi gidelim. Ne?
Narin'le bana
Hı.
bu sene geçti. Ama seneye bak Allah izin verirse %100 bisiklet alacağım bize.
Ben ne bileyim bisiklet sürmesini can bir yerime kıracağım.
Öğren. Araba sürmek istiyorum, bisiklet sürmeyi bilmiyorum.
İşte araba ayrı. <laughs>
Ha.
Yani geç öğrenirim de.
Bak görmeden oldu, görmeden oldu. Vallahi görmeden.
<laughs> Değil mi kızlar, öğrenirim yani.
Dirseğim değdi, tamam.
Ne var bisiklet sürmekte?
Bisiklet daha kolay.
Azat'ı da alırız gideriz.
Abi.
Yürü.
Hadi Azat biz aşağı inelim, baba gelsin. Can biz aşağı iniyoruz sen gelene kadar.
Bisiklet daha kolay.
He? Biz aşağı iniyoruz.
Bisiklet daha kolay.
Ne öyle diyor. Evet, sabahın yanan evinde bayağı işini yapmışlar. Kapılarını hem takmışlar. Yerleri yapmışlar.
Oğlum.
Boyacılara diyorum şu aşağı evi de bayağı biraz işler yapmışlar. Kapı mapıları.
Öyle. Vallahi kapılar yerinde.
Ne takmışlar işte yani. İyi bak buraları sıyırıp alçı yapmışlar. Yapacaklar mı yapmışlar mı anlamadım da.
Hayır yapmadılar.
Yapacaklar herhalde. Şöyle kısa bir Spar'a uğrayalım. Bir şeyler alalım. Azad'ı biraz parka götürelim. O Tittmoning'de şey bir park vardı. Böyle şelalesi vardı, su vardı ya. Azat oraya gidip biraz oturalım.
Neresi?
Şu aşağıda park vardı ya, böyle değirmen vardı, su var.
Anne. Anne orada küçük su var ya, oraya gidelim.
Evet.
Evet oğlum, içecek alalım, yüzümüzü yıkayalım size.
Evet.
Gel hadi.
Biliyorum şurada bir...
Tamam in hadi, saat yok.
Oo, annen teşkilatı hazırlamış bile annen.
Onları bağaç için getirdim çünkü her gün poşete para veriyorum.
Anne kendimize dondurma da alalım.
İn. Dondurma da alabilirsin. Hadi gel.
Sen indiğin zaman bitecek her şey.
Azat iner misin artık? Çek.
Lütfen.
Hadi yürü. Şöyle birkaç tane de ekmek aldım. Parkta yeriz. Akşam yemeğimiz olur. <laughs> Bu akşam yemeği pişirmem şimdi. Kızlar da zaten kesin yine makarna yapar yerler. Misafirlere de dediğim gibi poğaça falan yapacağım. Onlar geç gelecek. De böyle yeşillik. Başka bir şey yok muydu alsaydık kendimize park için? Şu roka aslında iyi de karışık mı bu? Ha işte çürümüşler işte ya. Neyse bir bakalım. Oh, vallahi acayip rahatlatıcı. <laughs> Ay iyi ki çıktım dışarıya. Biraz beynim dinlensin. Oh, Azat şuraya yere oturalım, ekmeğimizi yiyelim.
Anne. Anne döner kaybetse sen de kaysana.
Azat ben nasıl kayayım? Annen kendine hali yok ki ben nasıl kaydırakta kayayım? Sen git kay, çocuklar da orada zaten. Ha babi de geliyor. Sen de kayabilirsin orada oğlum istediğin gibi.
Baba. Baba.
<laughs> Kaydırağa binecekmiş. Ay su ne güzel gidiyor. Vallahi kız nasıl güzelmiş. Burayı çok seviyorum kızlar. Hiç fırsatımız olmuyor ama ara ara böyle bir fırsat oldu mu işte geliyoruz. Ne istiyor ki? Aynı anası işte. Bir şey de beğensin artık şu çocuk. Şuraya diyorum soframızı serelim oturalım. Yani sofra getirmedik de planlasaydık soframızı getirirdik. Küçük bir sofra vardı evde de plansız. Olsun şuraya çıkaralım. Peçete aldım zaten kağıt havlu. Onu sereriz. Hadi bakalım. Şöyle yapayım da azıcık izleyeyim de tripod'u getirmedik. Yani böyle bir şey planda yok. Aslında küçük bir sofram var can benim evde. Onlar şey edebilirdi. Aa, şurada suda yıkayalım şeyleri. Domatesle hıyarı. <laughs> Bakalım, bakalım, bakalım. Buna gide gide çürüğünü mü seçmişim yine? Zaten bir kere de normal seçsek şaşar. İlla bir içinde çürük olacak. Tuz da aldık. Hıyarları yemek için.
Nerede? Peynir de şurada. Valla böyle dışarıda yemek çok güzel oluyor da. Nasıl açacağız bir şeyini aç bir. Aha şurada yeri varmış. Azat ekmek yemiyor mu? Suyumuz da var.
Gel.
Gel yemek ye, ondan sonra oyna. Çabuk gel koş.
Gel gel.
Koş gel. <laughs> Sade ekmeğimiz de var böyle.
Oo, bu gerçek hırtın gizliymiş.
Başka?
Şu domatesle hıyarları şu suda yıkayayım geleyim.
Ha. Aç abi. Beyaz peynir çok güzel bu.
Ben yemek istiyorum.
Tamam işte bu yemek.
Ye işte aşkım, dur şunları yıkayayım hemen.
Anne onlar da gitmiyor.
Gitmez gitme bakma.
Yemeğimizi yiyelim de al. Al onu al. Al.
Peki düşersin.
Bana da.
Gel gel anne yıkadım.
Anne.
He.
Anne niye önüne bakma doğru kocaman örümcek var.
Maydanoz mu yiyeceğiz?
Abu. Maydanozu eve aldım da yiyebilirsin de. Ama onu yıkayamam şimdi, o hep şey olur.
Maydanoz your name.
Anne örümceğe bak.
Ucundan kopar. Örümcek nerede? O bir şey olmaz, hadi gel.
Adam öyle diyor ya.
Ben tek peynir yiyeceğim.
Tek peynir mi de içine peynir mi koyayım ekmeğinin?
Hep kendi model ekmeklerinden mi aldın yani?
Sağlıklı ekmekler aldım can, böyle çekirdekli.
Sağlıklı mı? Sen ben sağlıksız mı?
Azat sana şundan yapayım mı? Azat bunu seviyor. Gel gel.
Anne örümceğe bak kocaman.
Ta domatesle peynir mi koyayım içine?
Evet domates ve peynir. Domates istemiyorum, tek peynir koy.
Tek peynir mi koyalım? Ya peyniri açtın mı babiş? Ver onu.
Açtım açtım. Ha.
Oğluma peynir koyalım içine. Çok fena.
Vallahi hırtenkezi şeyde yapmışlar. Kabakta koyduk seni.
Aynısı mı?
Aynısı hırtenkezi. Bildiğim aldım şu bir teneke de aldım ben.
Gazi peynir.
Peynir koy anne.
Onun bir değişiyor işte.
Peynir koy tek.
Tamam oğlum sağda.
Anne ben böyle arka arkaya oturayım mı?
Tabii ki oturabilirsin.
Olmaz mı kayın?
Aa, hiçbir şey olmaz. Al.
Şu tarafa tarafa. Azat.
Bak.
Bir şey olmaz. Hıyar da vereyim mi üstüne?
Öyle dur Azat dur üstünde dur. Dur oğlum.
Bunu nasıl keserim? Batık koparsın. Neyse biz böyle yemeğimizi yiyelim.
Nereye konuşuyorsun?
<laughs> Bu kapat kapat.
Düştü. Hı?
Kapat kapat.
Tamam çekiyor.
Bunu açalım. Sende anahtar var mı?
Ver. Açayım. Kapatayım mı?
He. Allah keyif canda. Gitti uzandı kendine oraya. Birer ekmek yedik kızlar. Baya güzeldi. Şöyle suyun eşliğinde lop lop ayaklarım. <laughs> Ay doyduk çok şükür. Yani bugünkü akşam yemeğini yedik. Hı. Valla böyle depremi alıp buraya gelmem lazım.
Ha şu cipsin. Açtım birkaç tane yiyeyim de. Eski tatları kalmamış ki. Kız her şeyi değiştirmişler aman. Bizim gençliğimizde bunlar ne kadar lezzetliydi. Yani bu arada tek yediğim cips bu. Bunu çok severim. Ama onun da tadını değiştirmişler anam. Böyle insanın ağzı yüzüne yapışıyor. Normalde hiç öyle değildi. Hadi oynayın biraz da. Gideriz. Can işe gidecek ya. Eve gideriz. Ben de hamur yoğururum. Ancak. Şimdi suyun içine cık diye düşecek. Baba. İlla onu elleyecek. Baba düştü.
İmdat!
<laughs> Aferin.
Korktum.
Düşmeden geldin.
Korktum anne.
Azat sen çok cesaretlisin biliyor musun?
Elleyemedim ama.
Ama çıktın oraya kadar, aferin sana.
Anne ben terliğimi giyeceğim.
Gitme bir daha.
Ama bu sefer ellemeyi başaracağım anne.
Yo terlikle kayarsın, gitme gitme kayarsın.
Kızlar yosun kayar ora.
Sen elini tut da o gidecek. O illa tutacak illa.
Evet. Ora nasıl basacaksın? Sivri taş ora.
<laughs> Böyle ikisi birden gitsin suyun içine. Ha.
Tamam şimdi bakayım.
Elledin mi?
Geç şurada sinek. Geç şuradan geç.
Elledim elledim.
Ne geçti eline?
Ne bileyim. Ama sineklere bak.
Nesine?
Bunlar ne kız, sinek mi?
Suyun içindeler mi?
Üstünde şey mat duruyorlar.
Yüzen sinek sarır. <laughs>
Hı?
Su sineği Azat, su sineği. Ay. Hadi son 10 dakikanız. 10 dakikada oynayın, eve gidiyoruz.
Ya.
Bizim bana arayın.
Nerede buldunuz elmaları?
Ağaçtan al.
Yıkıyorlar. Elma niye öyle rengi beşti şey yaptı?
Al kız. Böyle rengi öyle.
<laughs> Çekilmiş. Telefonu açırsa telefonu ıslanacak. Tadı güzel mi Azat? Hadi elmanı ye, çabuk ye. Evet kızlar, biz eve geldik. Ben hemen poğaça işte börek hamurumu yoğurayım. O kabarsın. Ondan sonra hemen poğaçalarımızı yaparız. Etimi de çıkardım zaten, o da kolay olacak. Şöyle 2 su bardağı ılık sütüm var. 400 milim şuraya koymuşum da. <laughs> 1 su bardağı da sıvı yağ kullanacağım. 1,5 tatlı kaşığı toz şeker, bir tane de olabilir. Ve aynı şekilde de tuz katacağım. Aldığı kadar da un. Kızlar unun tam ölçüsünü soruyorsunuz.
Ama işte bilmiyorum ki hani ölçmüyorum hiç bardakla. Bir de hepinizin bardağı farklı. Onların numarası da farklı oluyor. O yüzden tam un ölçüsü veremiyorum. Hep diyorum ki hani aldığı kadar kıvamı. Ama aşağı yukarı bu ölçüye neredeyse şu bir paket unu kullanıyorum yani. Hepsi gidiyor. Kaç bardak geliyor bilmiyorum artık. Bazen birkaç kere saydıydım ama öyle de olmuyor işte, insan alışmış ya göz ayarı. Yumuşak bir hamur. Hani onu her zaman yavaş yavaş ekleyin. Hani azar azar eklerseniz tam sizde de kaç ne kadar un gideceğini kesin bilirsiniz. Çünkü hiçbir tarifte tam dedikleri unu asla tutmuyor. Farklı çünkü hani ölçüler farklı, unlar farklı oluyor. O yüzden olmuyor. Ve sizi zora sokmamak için de diyorum ki aldığı kadar un. Hadi bakalım ben şunları hemen hepsini aynı anda dökeceğim makineye. Prenses bize yoğurup indirsin oraya. Aa, maya da var. Mayayı söyledim mi kız? Maya nerede? Hey, maya nereye gitti? Ha şurada. Şöyle bir tane de yaş mayamız var. Hadi bakalım. Kızlar mayayı, sıvı yağı, sütü buraya kattım. Sade börek ve poğaça hamuru olduğu için içerisinde su katmıyoruz. Hani onu da söyleyeyim. Şöyle unumu da döküyorum. Bakın yarısını döküyorum. Ha. Şöyle birazını bırakın bir bu yoğrulsun. Ondan sonra bakacağım. Eğer unun fazla geldiyse biraz daha süt ekleyeceğim. Eğer tam geldiyse tamamdır. Hadi bakalım bir yoğrulsun şimdi. Kızlar benimki tam bak. Bir paket un tam aldı. Yarım litre süt, bir su bardağı da sıvı yağ, büyük su bardağı. Bak tam yetti. Demek ki tam 1 kilo un alıyor. 700 numaralı. Güzelce bir karıştırsın, ondan sonra üstünü kapatalım. Bakın böyle pambık gibi oldu hamur. Hiç ele yapışmıyor, tertemiz yoğurdu. Tam böyle olacak işte. Hani böyle eğer baktınız biraz cıvık daha bulaşıyorsa şöyle az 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 ununuzu ekleyin. Tam böyle güzel bir kıvam alana kadar. Şimdi bu kadar yeter. Üstünü saralım, fırına indirelim. Soğuk fırında güzelce kabarsın. Kızlar size şeyimi göstermedim. Temu'daki gelen o iki kutuyu, bu biri açılmıyor da bu biri açılıyor. Bir de şu küçük vazoyu almıştım. Şu çay masası için işte sanki burada kalacak da. Şunun içine kumandaları falan koydum. Şöyle bakın. Dur size göstereyim. Tabii şu an üst üste koyduk da. Şöyle. Kumandaları falan bunun içine koyuyorsunuz. Şöyle bunlar burada dursun Azadım. Şöyle kumanda böyle dursun. Şu çiçeğimiz de böyle masada dursun. Yoksa açmanız lazım. Ne oldu? O ne?
O öyle geriye bazen olur oğlum. Geçer. Bakayım bir kaldır ağzını.
10 gibi 11 gibi burada olurlar. Kızlar etimi doğradım. Şöyle hemen üstüne verdim. Bunu bir önce bir hızlı ateşte güzelce bir kavuracağım. Duman <laughs> geliyor. İyicene bir rengi karışsın birbirine. Ondan sonra da altını kısacağım. Çok kısık bir ateşte güzelce yumuşasın. Zaten güzel bir et. Ama yine de kısık ateşte yapacağım. Ama başta dediğim gibi hızlıca kavurup bütün renk aynı olsun diye. Hani daha da güzel oluyor o zaman. Hadi bakalım iyice şöyle suyunu çeksin. Altını kısalım.
Değil mi ya?
Evet. <laughs> Kızlar.
Hamurla mı?
<laughs> Dur be dur.
Hamurla mı oynuyorsun?
Hamurla oynamıyorum, git. <laughs> Hamurumuz kabarmış. Şimdi tezgahıma dökeyim. Şöyle 3'e ya da 4'e böleceğim. Sonra büyük bir hamur şeklinde açacağım. Ya Resulallah yine geldi.
Oklavamı aldım.
<laughs> Bekle ama şimdi ellemeyeceğim.
Koş koş.
Ben sana vereceğim.
Al oklavanı.
Benimkini bırak. Benimkini oraya bırak. Ondan sonra açacağız. Büyük şekilde pizza gibi keseceğiz.
Börek?
Kroson gibi yapacağız Azat.
Çörek mi yapacağım?
He, başka model yapacağız bugün. Hadi bakalım.
Çörekin başka rengini mi yapacağım?
<laughs> He, başka rengini bir bakın Azat'ın bezelerine.
Bezelerine Şimdi ben bunları bezele yapacağım. Beze beze yuvarla yuvarla.
Hadi görüşürüz.
Gerek yapın, hadi Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Sen de iyi bak, sabah görüşürüz.
Hadi. Bura dolu olur zaten o da.
He, gençler yatar orada.
Burada arkadaşlar.
Baba o üstü benim mi?
Hadi. Yok senin değil.
Orada seninki orada.
Hadi sen gereklerini yap. Şöyle 4'e böldüm kızlar.
Al onunkini ver. Vereyim mi?
Şunu bir açayım yuvarlak. Ondan sonra görürsünüz de.
Al babacığım bu senin.
Elindeki.
Beni bir azıcık görsünler zaten kapatacağım geri Azat.
Anne biliyor musun ben sana gözüküyor mu diye bakacağım.
Evet kızlar şöyle açtık. Büyük gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Heh, şu böyle ekmek bıçağıyla yağ bıçağıyla kesiyoruz.
Bana bıçak lazım diye ben de zaten bu.
Evet ve bu arada hiç un da kullanmadık. Azat şu şeyimi ver ya, bıçakla kesemiyorum ya. Şu daha iyi kesiyor Azat'ım.
O zaman bıçağı da ben alırım.
Heh, bakın şu daha güzel kesiyor. Benim için bu daha güzel.
Anne pizza oldu yemin ederim.
Evet pizza gibi yaptık. Ha, biraz bir taraflarını geniş, bir tarafı büyük bir pizza oldu Azat'ım. Ama
Anneanne pizza dibi dibi.
evet.
Sosisler, marullar nerede üstünde?
<laughs> Kızlar şöyle.
Sen onları... Sen ne yapıyorsun ki, börek mi yapacaksın börek?
Dur şunu da iyi kesin. He, böyle börek yapıyorum. Azat poğaça, bunun adı poğaça diyorlar bunlara.
Ama ben iki yaşında de ama ben daha büyük yapacağım. Ben iki ben bir pizza şekli.
Şöyle kestik. Peynirleri koyup yuvarlatacağız. Peyniri bu arada beyaz peynir. Dur. Şöyle beyaz peynirle kaşarı karıştırdım kızlar. İkisini bir yaptım.
Bunda daha büyük beze yapacağım.
Tabii bunu daha büyük beze yaparsın.
Bu da daha büyük bezemiz.
Geçen Simiş dedi ki anne niye o modelden hiç yapmıyorsun artık? Bugün aklıma geldi. Dedim bugün de öyle yapalım.
Şöyle az az peynir koyuyoruz. Zaten az peynir giriyor. Rulo yapıyoruz ya. İçine fazla kalmıyor. Tamam Azat.
Bunu da beze yapalım.
Sen kendi bezelerini yap. Sen kendi böreğini yaparsın.
Beze yaptım. Şimdi bıçakla ortaya ikisini bak böyle nasıl keseceğim?
Nasıl keseceksin?
Bak. Bak. Çin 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 çin.
Aa, senin de bayağı bir sürü börekin oldu Azat.
Anne ben ikiye bölüyorum.
Azat benimki bu kadar böldüm yeter. Biliyor musun?
Anne.
Şöylece gördüğünüz gibi dizdik ablaları. Hemen şöyle rulo haline getireceğiz.
Bak bu.
Rulo haline getirirken hiç fazla sıkmayın.
Arkadaşlar.
Şu ucunu da en alta getirin yoksa havada açılır.
Arkadaşlar.
Şöylece rolünü edeceğiz.
Arkadaşlar.
Bunu da tepsiye diziyoruz.
Arkadaşlar.
Ha, söyle sıra sende söyle.
Al sana portakal yaptım.
Aman iyi dur anne şunları tepsiye dizin. Şöyle gidin işte. Arkadaşlar arkadaşlar. Hamuru da bir güzel olmuş. Kızlar acayip güzel bir hamur olmuş.
Sen nasıl öyle yaptın ben? Sen nasıl öyle yaptın ben yapamıyorum ya.
Sen daha bir fırın ekmek yemen lazım Azat.
Sen bana yapabilir misin aynı?
Bekle ama önce hep kendimkilerini bitireyim sonra da sana yapayım.
Hı.
Olur mu?
Gördüm zaten.
Neyi gördün?
Sen nasıl yaptığını öğrendim.
Şu şekil yapıyoruz. Hadi bakalım.
Ben de bana pizza şeklinde atsana.
Şöyle mi?
Pizza şeklinde.
Göstereyim. Pizza şeklinde mi?
Hı hı.
Ha sen öyle yuvarlak mı açayım diyorsun sana?
Bilmiyorum, senin gibi çörek.
Çörek benim gibi çörek istiyor. Bekleyin.
Aç.
Heh, şu şekilde bütün hamurlarımızı yapacağız.
Pizza yapacağız. Bak benim hamurumun. Şimdi bıçak bana lazım. Şimdi bu kesitleri bana lazım. Dur onu bak.
Öyle yapma, hamur yağlı ya zaten.
Anne bak canavar şekli verdim. Bak. Ay koptu gözü. Anne ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Bıçağımızı alalım hamurunla. Ben hamuru ikiye bölerim. Nım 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 nım. Oni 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 oni. Nım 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 nım.
Kızlar hamur o kadar güzel ki hani isterseniz hiç oklak kullanmadan şöyle elle de açabilirsiniz.
Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Aman geç kaldın. Söyle bir arkadaşlara söyle.
Biliyor musun? Annem gel, annem gel, annem gel.
Hı.
Bir sürü eve anne geliyor, bir sürü.
Anne mi?
Eve bir sürü anne geliyor.
Hangi anneler geliyor?
Bir sürü.
Allah Allah.
Senin isminde anneler geliyor.
Doğrudur zaten.
Bir sürü narin ablalar geliyor.
Abo.
Çık çık çık. Bak ben ne yaptım.
Evet kızlar, böyle poğaçalarımız kabardı güzelce. Üzerine de yumurtanın sarısı, az bir şey süt ve biraz da pekmez kattım. Böyle pekmez de hani biraz daha kızarttığı için güzel oluyor. Arada aklıma geldiği zaman katıyorum işte. Gelmezse yok bir şey. <laughs> Hadi bakalım, yağlayıp 200 derece fırında alt üst ayarda pişecekler. Kız kelebek git. Bakın kızlar ne güzel pıfıdık pıfıdık kabarıyorlar değil mi? Nasıl güzel şiştiler maşallah. He, bazılarının üstüne peynir koydum azıcık. Dedim şöylece kızarsınlar. Etimiz de hazır pişti. Simiş bir de çorba yaptım. Mercimek çorbası pişiriyor. Hadi bakalım. Sakın tuz doldurma. Heh.
Yok.
Kızlar şöyle de turşularımı, bir de şu ezmemi de koydum. Hani geçen domatesli yapmıştım ya. Tadı çok güzel olmuş. O küçüğü bitti bile, bunda da azıcık <laughs> kalmış. Şöyle hazırladık. Bir tepsi böreğimiz pişti. Öbürü de fırına sürdüm.
Ay yani çay taşıyor.
Ay ay altını kıs onun.
Bak yine taşırıyordum çayı. Nerede ki?
Ha, altını kıstım. Simiş'in çorbası vırtladın mı? Ha, hadi vırtla.
Yapacağım şimdi. Biraz yağ eriteceğim.
Evet, şurada da poğaçalarımız. Oo, pambık gibi olmuş.
Yetişiyor mu şiş buraya?
Simiş'imiz bak pambık gibi, eti puf gibiler similik.
Evet.
Pambık, pambık.
Tavayı çizmez mi?
O çizmiyor. Yani vırrt sürtmeyeceksin, şöyle yavaş yavaş vırtlayacaksın.
Neden?
Ama öyle unuttum, ne bileyim, bırak bırak. Simiş'in çorbası kızlar çok güzel oldu.
Ama dur burada mustası gitti.
<laughs> Bir kıvamını göster, çok güzel yaptı. Heh.
Evet.
Oo, enfes duruyor.
Diplusik duruyor.
Yo öyle güzel.
Aa yanıyor mu?
Altı açık mı onun? Akıllım, onu altına
Yok kapattıydı.
kapatmamışsın işte çocuğum.
Oh my god, nane oldu.
<laughs> Şuraya da poğaçalarımızı dizeriz. Eti de öyle tavayla getiririm.
Biraz etrafını sileyim.
Servis tabakları da veririz.
Evet.
Oraya şey etme, onun altına biraz su koy, sakın ocağa indirme onu. Kızlar şu güzel misafir tabaklarını indirdim de şunların kaselerine çorba koyacağız da dev kadarlar. O yüzden şu küçükleri yapacağım.
Aynen çok iyi.
Simiş böyle iyiler.
Evet.
Niye bu kadar büyükler ki bunların kaseleri?
O tam makarna ve salata şüsseli.
Bakın aynen. İşte çorba şişesi değil, çok güzel ama aşırı büyük.
Sen onu çorba için mi aldıydın?
Ben öyle değil, yemek setinin içinde çıktı çorba çorba tabağı diye geçiyor.
Ha. Güzel ama tabak baya. Vallahi de.
Vallahi dev kadar ana, şunlar da birazdan pişer.
Oha.
Simiş, o muhteşem duruyorlar. Hadi gelin yiyin kızlar. Çay da demliyorum. Sıcak sıcak gelin kendinize yiyin.
Kızlar yemek falan yedik. Şimdi hemen çay saatimiz. Çay içeceğiz inşallah. Şimdi Wasser kochaya da su koydum da.
He kaynıyor.
Boğaz gelirse içeriz. Gençler de balkondalar. Hadi bakalım.
Masamız orada balkonda oturur.
He, masa var da küçük ama.
He büyük masa olsaydı.
Koyamıyorum şimdi, çocuklar küçük ya, Mirzoş'la Azat. Bu sene yok balkona masa sandalye falan. Seneye inşallah bakarız.